Herkese selam arkadaşlar, ben Batın. Bugün sizlerin karşısına bir logo yapacağım size arkadaşlar. Template olarak vereceğim yine. Hem de bunu videoda hazırlayacağım arkadaşlar. Telefonumu sabitledim. Kulaklık taktım, mikrofon, yani kulaklık, kulak içi kulaklık taktım mikrofonlu. Bir de telefon tutucusu aldım. O telefonu onunla sabitleyip şimdi size daha kaliteli bir video çıkartmaya çalışacağım. İsterseniz arkadaşlar benim bu kullandığım Pixellab'ı size verebilirim. APK'yı çıkartıp size verebilirim. Şimdi kendimize güzel bir arka plan seçmemiz lazım. Ben Logoist kimdi ya? Mert miydi? Evet. Mert abinin GFX Pack ile Xaki, yani Murat abinin pack'ini kullanıyorum. Yani kimse sonra gelip işte yok milletin pack'ini falan kullanıyorsun demesin yani. Şimdi ben bir arka plan bulmaya çalışacağım burada. Size de hem basit bir direkt template alıp çık çık sizin de hoşunuza gidecek şekilde yapacağım. İsterseniz böyle bir seri yapabiliriz. Bakalım. Şimdi arıyorum. Burada istediğim gibi o tarzda bir şey bulamadım. Bir de Xaki'ninkine bakalım. Arka plan Xaki. Şu benim bayağı bir hoşuma gidiyor arkadaşlar şu. Ama onu kullanmayacağım. Bu da full thumbnail şeyine kayık. Aslında değişik bir şey yapabiliriz. Bir dakika. Şimdi ben bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Çok garip bir şey deneyeceğim. Onun için şimdi hazır olun arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir şov yapma zamanı. Şuradan 1.1'e tıklayabilirsek. Tamam. Şuraya alalım. Geldi mi? Geldi. Şimdi şuradan böyle bir kare alalım. Şöyle kocaman bir şey yapalım. Bir teknik deneyeceğim. Bunu normalde PS Touch'tan yapıyorlar ama ben burada deneyeceğim. Opacity. Siyah. Şöyle biraz hafif. Tamam.
Şunu sabitledik. Sonra arka plana bir nokta efekti atmamız bence güzel olur. Bence bir nokta efekti patlar. İyi olur nokta efekti. Nereden nokta efekti? Nokta nokta. Heh, nokta. Şimdi şöyle güzel bir nokta efekti yakalarsam onu kullanacağım. Şöyle bol noktalı olan böyle tık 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 minik minik böylelerden alıp kullanacağım bir tane. Şöyle şunu büyütelim. Easy Color diyelim. Tamam, oldu. Tamam, şimdi şunu da şey yapalım. Şöyle biraz daha güzel bir hava kattık arkadaşlar. Bu benim biraz hoşuma gitti diyelim. İnşallah sizin de hoşunuza gider. Şimdi bir karakterimizi ekleyelim. Güzel bir karakter ekleyelim. Bu tabi biraz daha değişik bir şey olacak yani. Bir dakika, bende karakter var mıydı ya? Maskotlar diyelim, bir bakalım şu taraflara. Şöyle bir oyun sayfası tasarımı yapmak fena olmaz mı arkadaşlar? Böyle güzel bir oyun sayfası tasarımında böyle fena olmaz mı? Bence patlar ya böyle bir oyun sayfası. Instagram oyun sayfası tasarımı patlar bence. Daha kaliteli olur hem. Sizce nasıl? Ben böyle bir şey yapacağım. İsteyen alıp kullanır yani. Kimseye zorla ben al kullan diye şey yapmayacağım. Bir dakika lan, yanlış oldu. Şunu şuradan bir dakika kırpmamız lazım. Bir dakika, şu yuvarlağı bir kaldıralım. Şimdi şuradan Şöyle yapalım. Ama ben bir dakika. Şöyle bir yuvarlak şeyi ekleyeceğim arkadaşlar. Hani böyle bir daireler oluyor ya. Ufak daireler, yuvarlaklar. Onlardan ekleyeceğim. Aslında böyle video çekmek daha güzelmiş ya. Böyle telefonda hep ekran böyle sürtünme sesleri geliyor. Şey olmadı benim böyle çekmek daha iyi oldu. Şimdi daireler nerede? Bunlar ne? Çerçeve. Daire daire bakalım burada kaliteli daireler var mı? Böyle siyaha şey sarıya kayık bir şey istiyorum. Turuncu olsun. Öyle turuncu bir şey yapalım abi. Bir dakika. Bir dakika, şunu kilitlemeden şunu şunun üstüne al, şey pardon, şunu şunun üstüne alalım. Şunu azıcık daha küçültüp şöyle <clears throat> şuna bir şey verelim arkadaşlar. Yok ya, bu olmadı. Benim hoşuma da gitmedi zaten. <clears throat> Stork verelim mi arkadaşlar? Bence Stork iyi gider. Böyle iyi mi ya? Böyle biraz. Aman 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 aman. Bence hoş durdu ya. Böyle bir oyun sayfasının tasarımı bence hoş durdu. Yani bir oyun sayfası için gayet iyi olur. Şimdi şunu alalım şuradan. Yok, şunu biraz daha büyütelim. Tamam. Şimdi ben şunu alayım. Şöyle. Aman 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 aman, bozmayalım şunu, bozmayalım. <clears throat> Tamam. Böyle. Bir dakika. Şunu isim yapalım. Türkçe olsun. Değil mi?
Şöyle. Şimdi güzel bir font bulmamız lazım. Bu logoya hoş gidecek bir font bulmamız lazım. Bu Zeg'in kullandığı fonttu. Hoş bir şey bulmamız lazım. Evet, kalemin ilk kullanımda. Şöyle bir italik kullanalım. Şöyle. Ben buna bir texture vereyim. Yani aslında arkadaşlar logo yapmak bu kadar basit yani. Çok da abartılacak bir şey yok. Tasarım yapmak falan. Şundan versek nasıl olur? Kaliteli bir arka plan seçmişiz bir daha yani. Öyle dandirik bir şey de değilmiş yani seçtiğimiz şey. <clears throat> Şimdi bunu ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şunun üstüne getirip şöyle texture'ını silip aynen şuna bir opacity versek. Nerede opacity? Şöyle. Şöyle aslında texture sanki çok iyi olmadı ya. Ya da oldu mu bilemedim şimdi. Bence iyi oldu arkadaşlar. Böyle isim yazdık. Bence iyiydi yani, böyle güzel bir şey oldu. Template oldu. Şimdi şunu alalım. Şöyle değil. Project save diyelim.
T yazalım. Sonra saving down. Bir tane de şöyle şey yapalım. Bunu da thumbnail'da kullanacağız. Şöyle alalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenip like atıp eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.